Herkese selam. Bugün yepyeni bir Bannerlord videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Bannerlord serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere güzel bir Warcheck kuşatmasının ardından Oscar toplamaya gidiyorduk ama ben şuna bir bakmak istiyorum abi. Şurada konuşalım. Krallığı bunlarla ilan edebiliyor muyuz? Konuş şey yok mu ya? Heh, aynen alim. Alimle. Klandaki konum hakkında yok. Burada olmuyor abi. Bizim şeye gitmemiz lazım valiyle. Aynen. Tamam, şimdi şuradan Kamşar'a bir girelim. Şuradan abi al al bol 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 atlı okçu alalım abi. Şuradan çok asker toplamamız gerekiyor. Ve de bizim çocuklara şu hafifinden bir zırh mırh çeksek güzel olabilir ya cidden. Hani böyle kel gibi duruyorlar. Özellikle abime ordu kuracağız bildiğiniz gibi bugün. Gidelim bence Çaykant'a. Abimi şöyle bir donatalım baştan aşağı böyle bir hani bir savaş beyi yapalım abimi. Nerede abim? Burada Gündüz Alp. Aynen öyle gelelim. Şurada en güzellerinden, en böyle uygunu fiyata en iyi alabileceğimiz şeyleri abime alalım. Şurada tüylü göçebe miğferi aslında iyi. Ya diğerleri zaten çok daha pahalı. Bu iyidir. Hemen ona güzel bir şey bulalım. Mızrak. Mızrak, mızrak, mızrak. Abi şimdi şey abimin aslında okçuluğu da var. Ona bir atlı okçu olarak da ayarlayabiliriz. Dengeli uzun savaş kılıcı bak. Bunların hepsini veririz. Bir dakika. İlk başta bir tane kılıcı olsun, tamam mı? Güzel bir kalkan alalım ona. Çelik yuvarlak kalkan. Aynen öyle. Şundan. Abime en iyisini alalım. Abim sonuçta. Bir de ok. Abi soylu yayı. Bozkır işi savaş şeyi iyidir, yeterlidir. Oka bakalım. Ok burada iyi bir ok varsa buradaki oktan alırız diyeceğim de burada şey düşmemiş loot olarak. 23-32'lik de güzel bir ok alalım abime. Eldiveni iyi, bir tane de kaliteli bir bot aldık mı abim hazır abi. Nerede şöyle en güzellerinden diyeceğim de bende daha iyisi vardır yüksek ihtimal. Aynen öyle. Şöyle abime en iyi bottan da aldım. Atı, boz kravatı ve katmanlı yarı at zırhı gayet iyidir. Aynen öyle. 38 gayet de yeterli bence. Aynen öyle abi. Çok iyi. Şimdi şuradan bir işimiz olmayan şeylerden satalım. Bunu daha uyguna getirelim. Abimi ayarladık. Abim aslında bir şey mi verseydim ya? Benim kimden? Şey gönderli olandan. Da 50K oluyor bu. Bu arada yani şimdi şey yapmak istemiyorum da tek tek uğraşıyorum. Neden? Çünkü diğer çocukları da dizeceğiz şimdi. Onları da dizerken şey kullanmak istemiyorum. Ya paranın hepsini bunlara harcamak istemiyorum. Yani şimdi çatlak mızrak çart çurt. Neyse bir ayarlayalım. Tamam, ilk başta abiminkini bir ayarlayalım, tamam mı? Bir de burada at var mı? Burada savaş atı. Aha, savaş atı 900'e ver abi. Tamam. Tamam, 50K bir abime harcadım. Neden harcadım abime? Çünkü abime hemen ordu kurduracağım. Büyük bir ordu kurduracağım abime. Ve de arenada ne var? Zincir başlıklı dolamalı miğfer. Tahmin ettiğimse 15K. Abi 15K. Ya da çıkacağım Abagay kazanacak. Ha tamam, kazanmadı kimse. Okey. Yapacak bir şey yok. Bir dakika, kazandılar mı lan?
Kazanmadılar değil mi? Aynen, tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Tamam, abimi hallettik. Şuralarda bir yerlerde abime hemen birliklerden yeni birlik oluştur. Abim nerede? Gündüz Alp. Aynen öyle. Gündüz Alp'e bir birlik. 106 kişili. Ama adam vermemiz gerekiyor ya ona da. Şöyle bir şunlardan verelim. Tamam abi. Sen takıl. Kendine birlik oluştur. Büyük bir ordu kur abi. 106 kişi ol. Ben seni çağıracağım sonra, tamam mı? Hadi bakalım. Gitsin o ordu kursun kendine. Ne yapacak peki o? Merak ediyorum. Şurada bir tikleyelim onu. Biri bir şey yaparsa hemen yardımına falan yetişmeye çalışırız. Onu zaten bir daha yakalayamam onu. O kendi kafasına göre takılsın ki. Asker falan alacak mı? Alıyor alıyor, güzel. Esme köyüne gittiğine göre alıyordur. Şimdi burada başka kim var? Bak bu adam. Bu adam bizim derebeyimiz olacak abi, tamam mı? O yüzden bu adama da aşırı abim kadar pahalı olmayacak şekilde iyi bir zırh seti dizelim. Çünkü dediğim gibi bu adam da benim bir derebeyim olacak sonuçta. O yüzden hani aşırı da çirkin olmasın ama çer çöp de olmasın. O yüzden buradan güzel bir şekilde ona kalkanını, bak Doğuş iki buçuk bir tane kalkan veririz. Bunun okçuluğu var mı hatırlamıyorum ama ona en iyi şu an elimdeki şeyi vereceğim. Aynen, savaş kılıcı, kesici. Bak bize kesici lazım. Kesicisi en iyi olacak. En iyi de benimki herhalde, Neşter. Aynen, en iyi kesicilik bende. Tamam. Bir de mızrak. Mızrak. İyi çelikten dövülmüş şentikli mızrak. Bir de abi şunu güzel bir kask verelim, gözünü seveyim. Böyle olmaz. Göçebe miğferi. Aynen ama onun da kafası yok. Çelik piyade miğferi. Tüylü tüylü. Hah aynen, tüylü göçebe miğferi. Abi şey olsun ya, bu adam sonuçta bizim derebeyimiz olacak. Aslında azıcık paraya kıyıp şundan mı alsak? Aynen abi öyle yapalım ya. Çok çirkin duruyor yoksa bu. 25K. Verilir. Neden? Hatta şundan verelim ya. Şu daha cool durur. Aynen öyle. Neden 25K harcıyorum? Dediğim gibi bu adamlar benim derebeyim olacak adamlar. Bunlara para harcamak zorundayız ve ben bunların hepsini satacağım bu arada ya. Şöyle hızlıca klikleyelim. Şu ayı postları hariç falan. Diğerlerini zaten her türlü alıyoruz bir şekilde. Bence de hani bu kadar para göz olmayalım. Bak şu şey postunu vermem. Hatta bunu kendime bile alabilirim. Kendimde yoksa. Bak aynen öyle kendime. Aynen öyle bak kendim. Of çok iyi durdu. Tamam, en üstte değerde şeyde kalsın, o tikli kalsın da aman abi ben onu para verip alıyorum sonuçta. Ama bunun geriye kalanını şu şekilde bırakabiliriz abi. Pelerinleri falan. Ya bir daha gidip Batanya'da almakla uğraşmayalım diyor. Aslında oradaki eldivenler de kalabilirdi de neyse, siktir et. Sat abi, sat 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 ve sat ve aynen o da kalsın. Bak güçlendirilmiş aynalı zırh iyidir aslında. Ya bir şekilde buluruz be oğlum parayı. Diyelim mi? Bence diyelim abi. Şu azıcık. Ya bunlar da iyi zırhlar abi. Hepsini de vermek istemiyorum şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Bak mesela buradakileri. Sat abi. Sat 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 sat.
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Sat gitsin hepsini ya. Sadece bir kuzeyli kalkanı var orada. Kuzeyli kalkanını alırım. Çünkü o kuzeyli kalkanları iyi. Nerede onlar? Neyse siktir et ya. Üf, valla bence çok düşünüyoruz. Şuradan da biraz daha satalım. Mızrak falan alırız abi 2-3 bine. Boş ver ya. Bence de şuradan kör. Aynı sıradan balta, efsane demiş bata falan. 36K aldım. Paramı da kazandım abi. Boş ver ya. Biz boşuna şey yapıyoruz, kasıyoruz bu kadar kendimizi ya. Cidden. Dur, almayacağım onları, almayacağım. Tamam. Şuradan bir turnuvaya bir izle diyelim. Belki bizim çocuklardan biri kazanır. Bakayım Esur. Bizimkilerden biri değil ya. Şimdi abim ne yapıyor orada? Abim orada ordu topluyordur inşallah. Boş boş beklemiyordur. Aa bu arada Kuzey şehirlerinden gezerken at almayı unutmayalım abi. At depolayalım. 500-600'e bulursak 200-300 tane alalım hadi satayım. Dur şimdi abimin yanındayım ya. Abime şuradaki tüm ordulardan vereyim. Abimin birlik biraz daha şey yapsın. Askerlerini bir inceleyeyim abi. Aynen bol bol atlı okçu topla abi sen. Ve şunu ordumu alamıyor muyum? Hah aldım güzel. Şunu al abi tamam mı? Şunu al. Şunu al. Sen de biraz daha orada hem bulunsun. Vatan fiyanı aynen abi. Al sen bunları. Birazcık daha topludur en azından. Klandaki konumun insana yeni rol falan. Tamam. Konuşmak istediğim yer. Bunlarla işimiz yok. Güzel. Abim burada takılsın abi. Atlı okçu yok. Burada piyade var. Piyadeyi alıp abime vereyim. Onun ordusu da büyüsün. Usta var çekten kaçtı. Yapacak bir şey yok. Al abi Kuzey piyadesini de sen. Tamam. Hem birazcık ordun da olsun senin. Tek yeme birilerinden. Aa burada bir sığınak bulduk. Aslik. Burada var mı şey? At. Savaşı uyguna. Abi 800-900 demeyeceğiz. Alacağız artık ya. Yapacak bir şey yok. Çünkü bize lazım. Çok lazım. Baltakent'e doğru ilerleyelim. Kuruluk'a doğru ilerleyelim. Abim ne yapıyor? Abim de dolaşıyor. İyi abi iyi. Abim de ordu toplasın da. Bence hatta ne yapalım biliyor musunuz mu? Bence hatta ne yapalım biliyor musunuz mu? Bir ordu daha, bir birlik daha ne dersiniz? Paramız zaten çok artada. Abagay abimin eşine. Abimin eşini de şurada. Zaten onun zırhı mırhı carçurt çok daha iyi durumda. Ona hafifinden bir donatalım. Ona da bir ordu kurduralım. Çünkü Abagay de biliyorsunuz bir soylu ve bir ya vardır skill'leri. Baksana abi muazzam skill'leri var. O yüzden o da tam bir savaş beyi, yani daha doğrusu bir lady olmaya hazır. Onun da azıcık zaten bak bunun durumu çok iyi. At, bence buna bir ok veririz. Bak şunu bir ver tamam mı? Güzel bir zırh da verelim ona. Katmanlı kargıcı zırhı. Ver abi zaten 200K daha paramız var. Şu kaskı at. Çok çirkin. Tüylü katmanlı miğfer. Aynen ver abi şunu bir de. Durznik kargısı iyidir.
Zaten bu iyi. Bir ok aslında, ok lazım ya bunlara. Abi bunlara ok ok. Boş ver. Mızrak şey at. Bunlara ok verelim abi. Bu soylu yayı değil de nerede? Bozkır savaş yayı kesinlikle. Bir de delici ok mu? Aynen. İnce istiflenmiş ok. Bu. Çok iyi. Bir de eldiven verelim bunlara. Bak aynı satmadığımız eldivenlerden. Güzel bir de zincirli bot. Aynen öyle. Abagay'ın güçlendirilmiş at zırhı. O benden daha iyi. İç kesimine katı. Bak ona iyi bir at verelim abi. Hızı 60 dur. O kadar da para vermem. Hızı 47. 47 bir hızla neymiş abi? Bozkır atı değil de av atı. 47'ye 47. Tamam, daha iyi bir at bulursak alırız. Yani daha iyi bir at bulursak alırız ona. Tamam, Abagai'yi de Lady olarak Asya toplama yollayacağım şimdi birazdan. Ama ondan önce dediğim gibi şey yapmam lazım. Ona düzgün bir at verelim abi. Öyle yollayalım. Çünkü o at çok yavaş kalır onun için. Şuradan güzel piyadeleri falan da toplayacağım. Ona veririz. Tiyal kuşatmada. Tiyal'ı birisi kuşatıyor. Aman abi bir etrafa da bakarak olalım da yanlışlıkla görmeyiz görmeyiz. Üzülürüz yani. Şey göremedik diye. Aha tamam. Şimdi ona bir iyi at bulabileceğimiz zaten ulan şeyden Kuzeyit'ten başka da iyi at bulabileceğimiz kimse de yoktur yani de. Neyse bir bakalım abi. Bura ne durumda? Abim falan herhalde şey yapıyor da gözükmüyor. Sıkıntı yok. Abim kaç kişi olmuş bu arada birliklerde? 44. Güzel güzel abi. Abim de adam topluyor. Baksana 210'dayız bu arada. Evet. Gündüz Alp 2600 ama şeydir o toplama bedeliyle birliktedir. Yani umarım en azından. Toplama bedeliyle birlikte böyle bir yüksek fiyat çıkıyordur. Şurada Makep'e bakalım. Makep'ten iyi bir at verelim ona. İyi bir at, iyi bir at. Bozkır av atı. Yani abi bende de var aynısından. İyi bir at yok mu? Bu Kuzeyit'te nasıl at kalmadı ya? Şaka gibi. Hiç at yok ya. Asker de yok. Vallahi Kuzey diyarında ne olmuş ya böyle? Bir düşmüş sanki. Bir kötüleşmiş. Anlamadım. Güzel, burada Abagai'ye de bir birlik kurduralım. Başka birlik kaç? Birliğimiz Abagai'de kurdursak artı birimiz kalıyor. Umay Hatun. Umay Hatun. Direkt kurduralım abi. Zaten Umay Hatun'un durumu çok iyi. Aynen öyle. Gel gel. Umay Hatun bizim kız kardeşimiz bildiğiniz üzere. Ona burada hemen abi Kuzey piyadesini ver. Tam avcısını ver. Azıcık ona kabile savaşçısı ve şöyle azıcık bir 10 tane de asilin oğlu hani yakalanmasın amaç, anladınız mı şeylere? Tamam. Dur şimdi dur. Dur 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 dur. Gel bir. Dur. Şurada bir tane de eğitimli imparatorluk okçusu. Çok iyi. Brother dedi. Bak duydunuz mu? Brother dedi bana. Brother. Gel brother. Gel sister. Al abi şunu. Tamam mı? Güzel. Şuradan. Sen de ordu topla. Sen de ordu topla. Ben Abagai'ye de ordu kuruyorum. Büyük bir aile, büyük bir ordu, büyük bir klan oluyoruz. Ve bu bizim için çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Muazzam. Şurada da lütfen artık iyi bir at. Heh, Kanterion süvari atı. İyidir abi Kanterion. Çünkü şey için.
Hızlı cartçut çok iyi. Aynen. Kanterion süvari atını alalım abi bizim kıza. Onu da iyi bir atı olsun. Ve Abagai'ye de burada birlik hemen kurduralım. Şurada azıcık piyade miyade de alalım da ona da verelim. Bizim çocuklar bir ordusunu bir oturtsun. Tamam mı? Şu İspandar köyüne doğru bir ilerleyelim. Umay Hatun'un birliğini de şey yapalım. Umay Hatun'un birliği de şey olsun, tikli olsun. Nerede olduğunu görelim. Ne bok yediklerini görelim. Ne bok yediklerini görelim. <laughs> Tamam. Şimdi hemen klan, birlikler, yeni birlik oluştur. Abagai bitti. Hemen abi şuradan Kuzeyit Piyadesi, Kuzeyit Savaşçısı. Şöyle bir 10 tane de yanına bir şey verdim. Yürü bakalım Abagai. Yürü. Yürü sen de ordu topla. Koş. Güzel abi. Mükemmel. Mükemmel. Dur şunu da tikleyelim de. Heh. Evet. Şu an sahaya 3 ordu sürdük arkadaşlar. Bu 3 ordu sürmemiz bizim için o kadar iyi oldu ki. Olacak ki. Yani bu ileriye yatırım aslında. Hemen şey olarak bakmayın yani. İşte çok büyük bir eksi işte ne bileyim ya da işte tecrübeli adamlarımız gitti. Hiçbir şekilde bakmayın. Çok iyi oldu bu bizim için. Bozkır Avat'ı abi. Al 2 tane savaş atı, 2 tane savaş atıdır. Bunlar çok işimize yarayacak. Çünkü sıfırdan ordu kurduğumuz için çok işimize yarayacak. Şimdi 70 gurmeden de iyi şeyi kazanıyoruz. Şimdi almayacağım. Ben buraya şeye de bakacaktım. Var mı burada gönderli pala? Heh. Evet. Delici değil kesici. 39 kesici tamam. Bizim ha bu daha iyi, pardon özür dilerim. Tamam 39 kesici diyor abi, bu daha iyi. Bu da kalsın bizimle ama şu an bu alacağımız silah daha iyi. Mükemmel. Nice abi. 23K'da olsun. Biraz para harcıyoruz ama sonuçta kendimizi harcıyoruz abi. Yani şey olarak hepsi bunların yatırım. Gördüğünüz gibi orada hepsi Kuzeyit'ten asker toplayacak. Bu ne demek biliyorsunuz değil mi? Kuzeyitli bir ordumuz oluyor. Ya büyük bir ordu ama bu. Hani şey değil, cart curt tırrek bir ordu değil yani. Ve bu kıdemli var ya de şey yaparız. Duruznik yaparız, o yüzden alalım. Ve gördüğünüz gibi izcilik olsun şey olsun kendilerini kasıyorlar. Çok iyi yani. Bizim için çok iyi şu an durum. Şimdi şuradan bir orduyu biz de toparlayalım. Kendimizi de fullleyelim abi. 152, 170, daha 20 adam toplayacağız. Ey 20 adam. Aha at köyü dur. At alalım abi. Bozkır atı değil, şuradan savaş atı. Artık vallahi paraya bakamıyorum arkadaşlar, mecbur. Çünkü hani paramız var. Bol bol paramız var. Bizim şu an tek ihtiyacımız olan şey dediğim gibi ordu. Büyümek. Yani çünkü seride ilerleyebilmemiz için en yegane ihtiyacımız bu. Karakalat'a doğru ilerleyelim. Karakalat'tan da adam alalım. Asker alalım. At alalım. Bozkır Avat'ı 3 tane ver abi. 2,5, 2,5, 5, 5, 10, 10 ödüyoruz bakalım. İnşallah bitirmeyiz parayı bu gidişle. Çünkü 250K'dan buraya düştük galiba. Ama iyi de para geliyor abi şimdi, ne yalan söyleyeyim. İyi de para basıyor yani. 3 şehrimiz var. Hatta belki şey bile... Aa, Osman Bey seviye atladı.
Osman Bey iyi seviye atladı. Şuradan bir zeka verelim. Vekilliği arttırabilmek için. Başka tıkanan neyimiz var böyle önemli olan beşleyemediğimiz. Aha bak gönderli silah abi, gönderli silah. Tamam güzel. Şey yapalım. Gidelim bir krallığa daha savaş ilan edelim. Gidelim o krallığı da indirelim şeyini. Bir şehrini iki şehrini mesela sallıyorum Batanya. Sadece örnek verdim. Batanya'ya girelim abi. Kuzey nişancısı mı o avcısı? Ha daha düşük tiyara boşver. Şey yapalım dediğim gibi. At. Oo güzel. Güzel. 7K ama iyi. Bir krallığın bir şehrini daha alıp belki bir barış atarız. Zaten 30-40K falan istiyorlar. Bu bizim için gayet iyi olur. Yavaştan şehirlerimize doğru da ilerlemek lazım. İyi bir gelişimi gösterdik burada. Ama yavaştan da gitmemiz lazım artık. Bozkır Avat'ı 1K'ya. Ver abi ver, 1K'dan bir şey olmaz. Ne kadar peki gelirimiz? Şu an eksi, bayağı eksideyiz ama şehirlerimiz bizi çok iyi tutuyor. Umay Hatun level atladı. Hemen Umay Hatun'a vekillik vermek istiyorum. Aha vekillik. Aha birlik ücreti ve bunu da vekilliğine veriyorum. Umay Hatun'un da durumu bayağı iyi şu an. Ve burada geliştirecek askerlerim var. Aslında bizim çocukların yanına gidebilirim. Bir tanesinin en yakın ne var? Ha, Abagai. Abagai'nin yanına ilerleyelim. Şu da tutsaklıktan kaçan adamları Abagai'ye vereyim. Yolda karşılaşırız zaten onunla. İyi olur. Onun da ordusunun sayısını arttırmış oluruz. Aha gel. Dur şurada dur. Şurada hemen 6 tane adamın hepsini al. Aynen. Hop. I am honored. Aynen öyle. Askerlerini inceleyeyim. Ne var şimdi burada sana verebileceğim? Sturgia mızrakçısı var. Batanya yeminlisi var. Tamam bu var bu var. Batanya kahramanı var. Bir tane daha adam var. Benim görmediğim. Aynen kıdemli varyak. Onu da verelim. Aslında o değildi yüksek ihtimal. Bir süvariydi de siktir et, önemli değil. Ordusu olsun yeter. Tamam 56'ya çıktı. Oğlum baksana çok iyi ordu kuruyoruz ya. Çok iyi oldu. Bizim en iyi belki de verdiğimiz karar bu oldu ya. Bu adamlarla ordu kurdurup ilerlemek. Şimdi şöyle yapalım mı? Ben şeyi çok Sargot şehri bize iyi para kazandırıyordur. Bir bakalım mı tımarlardan? Evet Sargot şehri. Bu arada dur. Aman aman aman. Varçeg'in alımını durdur abi. Buranın alımı 130. Tamam 130 yeterli. Tamam kimse daha fazla asker almasın. Buraya aslında Sargot'a bir adam dikmemiz iyi olabilir. Sadakati ne durumda? 0.03 artıyor. Tamam, bakacağız oralara da bakacağız. Şimdi ne yapalım ne yapalım? Batanya'yı mı şey yapsak yoksa Güney İmparatorluğu, ama Batanya daha mantıklı. Neden? Mesela Karbenç'te alsak hani bir şey oluruz, anladınız mı? Her yerde bölük pörçük toprak alıyoruz. Onları tutamayacağız. Hani savunamayacağız. Savunmamız daha mümkün olacak. O yüzden gidelim şuralara doğru. Aslında kervanları da yavaştan geri çağırabiliriz diyeceğim. Kervanları geri çağırırsak galiba elimize alırız ekonomi ki alıyoruz yavaştan. Ama bakmayın bu kadar eksi olmasının sebebi asker topladıkları için. Yani askere mesela gidiyorum 10 tane asker alıyor 200'den 2000 onu oraya yansıtıyor. Sallıyorum. Aha. Hızlı Kelan'ın kervanı.
İnşallah kervan dağılmaz. Bakın bir sürü de skill kasıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Gündüz Alp, Abagay, Umay Hatun. Maşallah çok iyi skill kasıyorlar ya. Çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Ay ay. Şöyle bir ilerleyelim. Onira bak, Onira isyan edebilme potansiyeli olan bir yer. Odok isyan edebilme potansiyeli olan bir yer. Hani her yer aslında çok isyan etmeye müsait. Oha! Oha! Ver abi şuraya. Kaleye git. Garnizonu yönet. Şimdi şuradan seviye değil tür. Tür. Heh. Ver abi şunları. Ver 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 ver. Aynen öyle. Mükemmel. Peki burada tür olarak şey var mı? Süvari var mı hiç? Aynen var bak. Sturge Dursun 2 var. Al abi. Ve seviyeye göre her zaman kalın burada tabii ki de. Ben de aynı şekilde seviyeye göre kalayım. En üstte en üst seviyeli askerlerim olsun. Epikrotea'nın durumu çok iyi zaten. Burada panayır alanı da bitiyor bir güne. Bu bizim için gayet iyi. Şuraya bir 10K daha para bırakalım. Oradan bir Varçek'e doğru bir ilerleyelim. Ay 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 ay. Güzel. Güzel, durumumuz çok iyi valla. Paramız da artıda. Her türlü. Varçek'e doğru ilerleyelim. Varçek'in durumuna da bakalım. Sargot'un durumuna da bir bakalım. Oralara bir el atalım. Bakalım Epikrotea'da inşa edilen panayır alanları seviye atladı. Çok iyi. Epikrotea cidden düzeldi. Şimdi kenti yönet. Buranın sadakatin durumda artı 47. Tamam. Güvenliği iyi düzelmiş buranın. Daha da artıyor. Artı 6 gör. Aa yok, ben buradayım diye. Yerleşke sorunları artı 1. Yerleşke sorunu hala ne? Yok. Çalıntı mal alıp satma, onunla uğraşamam. Şurada iyi adamları alalım abi. Bunları da hemen. Burada şey var mı bu arada alabileyim? Aha 5 adam. Hepsini al abi. Hepsini al. Onların hepsi Varçek'e şey olarak koyalım da işimizi görsün. Şimdi şuradan şunları bırak. Şunu bırak ve bunu bırak ve bunu bırak. Ve bırakabileceğimiz başka kim var lan? Neyse iki de Asil'in oğlunu bırakalım. Bir şey olmaz. Kenti yönet desek peki burada panayır alanı bassak mesela 250. 250 sıkıntı. Bunları zaten koyamam abi. Alimle Demirgöz. Demirgöz'ü derebeyimiz yapacağız. Alim de zaten bizim cerrahımızdı galiba. Deyiyor hatırlamaktayım. Klana bakabiliyor muyum? Ha. Alim. Aynen öyle. Yüksek mi? Aynen 198 healing. Oha çok iyi lan. Cerrah olarak alim değil mi? Aynen. Nice. İzci olarak da bizim çocuğu atayalım bari de azıcık takılsın o izcilikte. Aa baksana. Oha. Çok iyi lan. Oo mükemmel oldu abi. Düşünsenize. 9, 18, 27, 270 adamımız şu an ekstradan güç olarak bizde. Abi muazzam. Muazzam. Gerçekten muazzam. Araç gereç. Aslında uğraşılır da uğraşmak istemiyorum ya. Varçak'a gidelim. Daha doğrusu Sargot'a gidelim. Sargot'un durumuna bakalım. Belki bir Batanya savaşı ilan edebiliriz tekrardan. Batanya savaşı ilan edip belki krallık da kurabiliriz ya.
Yani krallık öncesi şu yaptığımız adımlar gerçekten çok iyi oldu. Aha Umay Hatun bir beceri kazandı. Umay Hatun'un hemen becerisini verelim abi. Aa bak vekillikte artı almış. Birliğindekisi artı 4. Bak. Pardon. Aynen talim çavuşu alalım ona. Yani Batanya biriyle savaştım mesela. Ona da bir bakmak istiyorum aslında ama. Bakayım. Bakalım. Batanya. Krallıklar. Batanya. Kimseyle savaşta değil. Evet. <coughs> Aslında şey mi yapsak? Omor. Bak ona ne dediniz? Eğer Sturgia biriyle... Dur şunu unuttuk. Oo, Sarubatu Savcı Bey dur. Abi hemen vekillik alır mısın? Var mı vekillik? Atletizm, cazibe. Dur. Neyin eksik kanka senin? Mühendis. Bir dakika mühendis. Mühendisin fullenmiş lan senin. Al mühendisimiz ol sen bizim. Var mı mühendislik başka? Hekim. Mühendis. Allah mühendis. Tamam. Bu çocuğu mühendisim olarak alıyorum. Çok iyi oldu abi. Kendimize bir mühendis yetiştirmişiz. Yani bilmeden. Gündüz Alp seviye atladı abim. Gündüz Alp hemen abi şuradan level'ını verelim. Vekillik kesinlikle vekillik ve zeka. Abim biraz geri zekalıymış galiba ama <laughs> olsun sıkıntı yok. Şimdi Sargot'a bir gelelim. Mayatun da çok iyi skill kasıyor. Abi çok iyiyiz ya. Cidden durumumuz çok iyi. Sargot'u vermek istemiyorum. Oha Talivel Kalesi'ni nasıl aldınız lan? Hassiktir. Talivel Kalesi'ni nasıl aldınız ya? Kent yönet. Burası sadece festival ve oyunlarla mı ayakta kalıyor? Yapma be. Panayır alanlarından artı 1,5 alıyoruz aslında. Mesela ben buraya başka bir şey inşa etmeye çalışsam. Mesela forum. Eksi 3. Yapma be oğlum. Güvenlik niye bu kadar? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güvenlik niye bu kadar sıkıntılı lan? Yakında sığınak eksi 2 yerleşki sorunları, köy sorunları, refah. Oha. Abi bir dakika hemen hemen nerede o yerleşkin şeyi? Sığınak. Uslav'ın klanı yok edi. İyi tamam tamam. Şey yapalım şu kervan pusu muydu bir görev? Aynen şunu alalım hemen. Tamam mı? Hayır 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 dur. Heh, sorun sorun. Tamam şu görevi bir alalım tamam mı? Onu bir yapalım. Şey yapmamız lazım abi. O neymiş ya? Güvenliğimiz sıfır. Şu an güvenlik sağlayamıyoruz anasını satayım. Heh, dur şu akıncılara gir abi. Ya nasıl başarısız oldu ya? Adamla ilişkimiz çok mu geriledi? Adamla ilişkimiz çok mu geriledi? Yapma ya. Bu arada şu sığınak nerede de? O adamla ilişkimiz ne oldu? Eksi 6. Ne diyecek? Elinden geleni yaptın. Ulan ya. Yapacağını söylemiştin.
Lan adam bize sadakatini kaybedecek ya. Ne zaman save var ki en son? Dur farklı kaydet desem 1.02 10 dakika. Oha 10 dakika önceye gidemem bir şey için de. Tabii save alalım bari. Alan kötü oldu ya. Üf. Neyse yapacak bir şey yok. Canımızı sıkmanın bir alemi yok. Evet bu sığınak nerede? Arkadaşlar sığınağınız nerede? Nerede bu sığınak? Nerede oğlum bu sığınak? Hangi sığınak sizi rahatsız ediyor agalar? Şurada bakayım. Şurada sığınak görevi mi var? Aynen. Tamam çok iyi. Sığınak nerede? Heh buradaymış. Çok iyi abi. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Ekstradan 3000 dinar kazanacağız abi. Şu sığınağı zaten temizleyecektim Sargot için. Ekstradan 3000 kazanıyoruz. Bu bizim için çok iyi bir win. Nice. Şurayı hemen pusuya düşürelim abi. İyi oldu ya. Sargot'un durumuna baktığımız yoksa şehrimiz çok kötü durumda olacaktı ve bize bu kötü bir şekilde yansıyacaktı. O yüzden iyi oldu. Durzniki gelsin, Torgut gelsin, Kargıcı, Atlı, İmparatorluk Süvarisi, Kabile Savaşçısı gelsin, Kangilini gelsin, Kangilini, Kangilini, Cartçut bunlar gelsin abi. Hücumlayalım. Evet, of, oğlum omzuma şey almam çok iyi olmuş ya. Vallahi çok iyi olmuş. Lan şu lavuklara ok sıkalım. Var mı başka daha ileride olan? Aha bak şu lavuk. Şu lavuğa tek de ok sıkabilir miyim? Ah ulan değmedi galiba. Hadi bacağına. Oy bacağını sıktım çok iyi. Ama Zortingen galiba ya. Aha indirdim lan. Vallahi indirdim ha. Beklemiyordum. Haydi abi. Bizim çocuklar hallediyor ya. Benim çok kasmama gerek yok. Benim bu kadar kasmama gerek yok. İndirelim abi bunları. İyi oluyor, iyi oluyor. Yani sığınak görevi yapmamız para açısından yani maddi açıdan olsun. Hani yerleşke sorunları olarak olsun her türlü bizim için gayet iyi. Köy sorunlarını da halletmiş olduk. Oradan da artık güvenlik alırız. Köy sorunları da çünkü bize eksi debuff olarak yansıyordu. O yüzden her türlü win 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 ve win. Kaç adamlarda da 11 kişi var ya. 11 kişi ne oğlum? Üf, bir saat var ya şu sığınak görevini cidden sevmiyorum. Keşke hızlandırma gelse. <laughs> Keşke hızlandırma gelse şuna. Cidden çok sıkıcı bir görev bence. Yani sırf zorunda olduğum için yapıyorum. Yakınlardaki haydut üssü çok debuff veriyor bize. O yüzden mecburiyetten. Yoksa var ya şu görevi asla yapmam ya. Bence oyunun en sıkıcı görevlerin... Oha adamın kafasına vurduk lan. İstemeden. Şuradan bu adamı atabilir miyim peki? İhtimal yok galiba. Nereye düştü o ok? Çok da uzaklarına düşmedi herhalde sanki. Ne diyorsunuz? Ne yaptınız o işi ama o da tutmaz. Fena değil ha uzak bak. Şöyle bir tane daha yollasam tabii ki de tutmayacak o da. Gider kendi adamımı vururum ha o mesafeden. Ben ihtimali yok galiba buradaki adamı ok tutturmamın ya. İyi lan çok da uzağına düşmedi ha. Dur bakayım. Azıcık daha ıkınsam olacak galiba. Aha yakınına düştü. Dur.
Hadi ulan. Şu adama bir ok tutturalım ya. Kendi adamıma tutturacağım abi. Siktir et. <laughs> Kendi adamıma tutturacağım. Böyle olmaz. Bu iş olmaz böyle. Öyle. Kaç? 4 kişi kaldılar. Abi vallahi zaman geçmiyor ha. <laughs> Bu görev çok sıkıcı be abi. Bu görev cidden çok sıkıcı ya. Ne kadar kaldı? Son bir adam. Hadi onu indirin. Haydi oh be şükür. Lütfen. Lütfen şu adamla da bir 1v1'imizi atalım çıkalım şu görevden. Sadece tek ben miyim ya bu görevi sevmeyen arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum abi. Cidden merak ederek bekliyorum yani. Ben bu adamla 1v1 atayım. Kimsenin ölmesini istemiyorum. Yeni şey yaptım. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu görevi tek ben mi sevmiyorum? Yani bence aşırı sıkıcı bir görev ya. Şöyle. Aha kalkanını kırdım. Şöyle kafasına. Aman diyeyim. Vurmasına izin vermememiz lazım. Vurursa seriye bağlar. Hop indirdim. Nice. Ne oldu lan he? Dalayaraklar. İzliyorsunuz. Haydutluk yapmak iyi değil mi böyle pezevenkler size? Tamam. Güzel abi. Şuradan da şu adamları alma. Alma alma dur. Alma. Alamıyoruz çünkü. Şuradan şunları da alalım. Evet. Çok iyi abi. Sargot'un yanındaki şey. Oo. 1010 namlumuz olmuş. Vay vay maşallah. Evet güvenliğimiz şu an artıya çıktı. Güzel. Güvenliğimin artıya çıkması çok iyi oldu abi. Güzel. Erzağımız iyi durumda. Sadakatimiz peki ne durumda? Yani güvenlikten dolayı -1 alıyoruz. O düzelince düzeleceğiz. Tamam. Güvenlik için burada da biraz bekleriz. Evet arkadaşlar buraya kadar vaktini ayırıp beni dinleyen izleyen herkese gerçekten gönülden teşekkür ederim. Umarım keyif vakit geçirebilmişizdir. Aşağıdan bir dakikanızı ayırıp abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Cidden bu benim için çok değerli. Umarım bu hassasiyeti gösterirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.